Merhabalar. Bugün Fizik Laboratuvarı 2 için bazı laboratuvar cihazlarının tanıtımına bakacağız. Öncelikle laboratuvarda kullanacağımız cihazlarımızın genel görünüşüne bakalım. Sıklıkla kullanacağımız multimetremiz voltmetre olarak nasıl ayarlanır isterseniz ona bakalım. Uygun yuvalarımızı seçtikten sonra skalamızı voltmetre olarak ayarlamamız gerekiyor. Böylelikle 20 volta kadar potansiyel farkı ölçebilen bir voltmetre ayarladık. Şimdi de multimetremizi ampermetre olarak ayarlayalım. Böylelikle 20 miliampere kadar ölçüm yapan bir ampermetremiz oldu. Elektronik board'umuzda şekilde gösterildiği gibi dikey doğrultudaki küçük yuvacıklar birbirine içten bağlıdır. Ancak yatay doğrultudaki küçük yuvacıklar birbirlerine bağlı değildir. Eğer bağlamak istersek küçük bir kabloyla bu bağlantı noktalarına kontaklar atabiliriz. Laboratuvarda sıklıkla kullanacağımız aletlerimizden bir tanesi de güç kaynaklarımız. Nasıl çalıştığına bakalım. Önce dijital, daha sonra da analog güç kaynağımıza bakacağız.
Sıklıkla kullanacağımız cihazlarımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.